Müzik binlerce yıldır insanlığın hayatında. Hiçbir kültür müziksiz var olmamıştır. Peki müziğin beynimizdeki etkileri neler? Gerçekten ruhumuzun gıdası mı? Bugün süjemiz müzik. Hepimizin de bildiği üzere insan beyni ve yapısı insanoğlu var olduğu ilk günden itibaren gizemli bir konu. Zihin ve müzik arasındaki ilişki de bu gizemli konulardan biriydi. Müzik potansiyel bir terapi yöntemidir. İnsan beyninin uyarılması için bir araçtır. Ayrıca müzikal yaratıcılık ve psikoloji arasında da bir bağ vardır. Müziğin duygusal dünyamıza dokunduğunu, stres, endişe ve depresyon karşısında bize iyi geldiğini hissediyoruz ve yapılan araştırmalar da bunu kanıtlıyor. Peki beynimizde olan etkileri tam olarak neler? Konsantrasyonumuz, hafızamız ve yaratıcılığımızı nasıl etkiliyor? Geçtiğimiz yıllarda yapılan bir araştırmada her gün on dakika Mozart dinlemenin zeka geliştirdiği açıklanmıştı. Burada her ne kadar da kısa vadeli bir zeka parlamasından bahsediliyor olsa da müzik hem kısa hem de uzun vadede beynimizi geliştiriyor. Müzik dinlerken bir çaba sarf etmiyormuşuz gibi hissedebiliriz. Fakat gerçek tam tersi. Müzik dinlerken beynimizin dört farklı bölgesi aynı anda çalışıyor. Küçük yaştan itibaren müzik dinleyenlerin beyni çok daha farklı gelişiyor. Harvard'lı bir profesörün yaptığı araştırmaya göre müzisyenlerin iki lobunu bağlayan bölge daha büyük oluyor. Küçük yaşlarda enstrüman çalmak da I Q'yu arttırıyor. Nota okumak, notayı çalmak ve ritim tutmak aynı anda gerçekleştiği için beynin iki lobu aynı anda çalışıyor ve bu da beyin gelişimini ciddi anlamda etkiliyor. iki bin üç yılında yapılan bir çalışmada müzisyenlerin beyninde müzisyen olmayanlara nazaran daha fazla gri madde olduğu keşfedildi. Kas hareketleri, hafıza, görme, koklama, karar verme gibi bölümleri yöneten beyin bölümleri gri maddeden oluşur. İnsan beyni ve müzik arasındaki ilişkiyle ilgili yapılan birçok araştırma ve birçok ilginç bilgi var. Anne karnındayken dinlenen müzik bebeğin doğduktan sonra daha çok tercih ettiği müzik oluyor. Yüksek sesle müzik dinlemek daha kısa sürede daha çok içki içmeye sebep oluyor. Bunların dışında yaşlılar ve hastalarla yapılan araştırmalara göre müzik dinlemek acıyı azaltıyor. Hızlı müzik dinlemek ise daha iyi koşmamızı ve bisiklet sürmemizi sağlıyor. Klasik müzik dinlemek ise uyku sorunu yaşayanlara daha iyi geliyor. Özellikle sevdiğimiz müziği dinlemek dopamin seviyemizi arttırıyor. Mutlu, üzücü bizim için fark etmiyor. Müzik dinlemek her anlamda beynimize iyi geliyor. Genel olarak müzik dinlemek verimliliği, yaratıcılığı ve mutluluğu doğrudan etkiliyor. Fakat çalışırken ne dinlediğimize dikkat etmemiz lazım. Odaklanmaya çalışırken ve yeni bir bilgi öğrenirken sözlü müzik dinlememiz tavsiye edilmiyor. Fakat tekrar eden fiziksel bir iş yapıyorsak sözlü müzik konsantrasyonumuzu arttırabilir. Farkında olmasak da müzik hayatımızda büyük bir yer kaplıyor. Müziksiz hayat düşünülemez. Sizler de bu konuyla ilgili görüşlerinizi bizimle yorumlarda paylaşabilir. Kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Bir sonraki sujede görüşmek üzere.